Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir haftaya başlıyoruz. Artık bu hafta tatil modunun bittiği ve bütün piyasaların yeni yılla birlikte işlemlere başladığı bir hafta olacak. Tabii yine içeride ve dışarıda ekonomik gelişmeler yakından izlenecek. Bu arada bu videonun başlığını da altını kimler alıyor, neden alıyor şeklinde bir başlıkla başlamak istiyorum. Özellikle altın fiyatları geçtiğimiz hafta itibariyle oldukça dar aralıkta güçlü bir görünüm sergiledi. Ama işlem hacmi oldukça düşüktü. Çünkü hala bazı ülkelerde özellikle yılbaşı tatili devam etti. Bunun etkisiyle böyle bir seyir oluşmuştu. İçeride ise biraz daha hareketli bir piyasa görmeye başladık. Şimdi bu sorunun cevabını şöyle verebilirim. İçeride özellikle yeni yapılan işte zamlarla beraber, yani ücretlere yapılan zamlarla beraber ve açıklanan enflasyon ve enflasyonla ilgili iki bin yirmi dört Mayıs ayına kadar devam edecek yükselişin enflasyonu yüzde yetmişleri taşıyabileceği beklentileri, elinde üç beş kuruş para biriktirmiş olan veyahut da tasarrufu olan e, vatandaşı yine altına yöneltmiş durumda ve e, bu şekilde altın alımları fiziki olarak da devam ediyor. Tabii e, kaydı olarak da var ama bunun yanında bir karar alındı biliyorsunuz. Kur korumalı mevduatta e, Türk lirası cinsinden yeniden bir hesap açılamayacak e, şeklinde. Oradan dönen paraların da yine kendi adresine döndüğünü görüyoruz. Yani altın satanlar yine altın alıyor, döviz satanlar yine döviz alıyor. Hatta döviz e, satmış olanlar da bile altın alıyor. Bakımdan altın alımları devam ediyor. Ve özellikle de sene sonu ve yeni yılın ilk haftası itibariyle altın ithalatı yapılmadığı için de dış piyasa ile iç piyasa arasında altın fiyatında makasın açıldığını görüyoruz. Yılbaşı öncesinde yaklaşık iki bin beş yüz dolar olan kilogram bazındaki dış piyasa ile iç piyasa arasındaki makas şimdilerde üç bin dolara çıkmış durumda. E, tabii bu arada yeni yılla beraber Darphane de yeni tarihli iki bin yirmi dört tarihli zinet altınlarını basmaya başlayacak. E, bunun da bir miktar altın talebinde etkili olduğunu görüyoruz piyasada. E, diğer taraftan şunu da sizinle paylaşayım. Özellikle Cumhuriyet altını, yani e, yedi gram yirmi santigram olan ve tasarruf amaçlı kullanılan e, zinet liradan biraz daha görünüm olarak küçük ama ağırlık olarak daha e, ağır olan e, Cumhuriyet altınları e, basım tarihi e, her e, yılın yirmi dokuz Ekim'inde e, değişiyor tarihi e, ve Cumhuriyet Bayramı nedeniyle. Yani dolayısıyla e, şu anda yüzüncü serisi var. bin dokuz yüz yirmi üçe yüz olunca iki bin yirmi üç tarihlisi oluyor. O yeni tarihli olarak bu şekilde iki bin yirmi dörtte devam ediyor. Ta ne zaman ki iki bin yirmi dört yirmi dokuz Ekim'e kadar Bu devam edecek. Dolayısıyla orada tarih bu şekilde ama zinet türünde olan, hani bildiğimiz şu çeyrek altın, yarım altın, tam altın gibi olanların e, zinet şeklinde ve daha ince olanların ve gramajları da çeyrekte bir yetmiş beş, yarımda üç elli e, ve zinet lirada yedi gram, iki buçuklukta on yedi buçuk gram ve beş bir yerdesi de otuz beş gram. Ama meskük olanlarda çeyrek bir nokta seksen gram, e, yarım üç nokta altmış gram ve e, Cumhuriyet lirası e, yedi nokta yirmi gram e, ve aynı zamanda e, iki buçukluğu on sekiz gram ve beş bir yerdesi otuz altı gram olanlar ise e, dediğim gibi yirmi dokuz Ekim e, tarihinde e, tarih değişiyor. Ama zinet olanlar da e, yılbaşından itibaren yeni tarihli başlıyor. Yani şu anda e, iki bin yirmi dört tarihli olarak basılacaklar ve bu e, arka yüzünde e, alt kesiminde tarih bölümünde e, iki bin yirmi dört diye yazıyor. Yeni tarihli de bu anlama geliyor. E, dolayısıyla bu altın basımı için de tabii talep e, söz konusu. Bu arada e, yine e, Dünya Altın Konseyi'nin bildirimlerine göre e, Kasım ayında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yirmi beş ton altın aldığı belirtiliyor ve ilk sırada e, dünyadaki e, merkez bankaları arasında yirmi beş ton altın alımıyla e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ilk sırada yer alıyor. Sonrasında Polonya Merkez Bankası, o da yirmi, o da on dokuz ton pardon altın almış ve Çin Merkez Bankası da on iki ton altın almış. Dolayısıyla gelişmekte olan e, ülkelerin altın alımları, e, merkez bankalarının altın alımları devam ediyor. Ve geçen sene itibariyle yedi yüz elli ton altın almışlardı ki bunu bir önceki videoda da sizinle paylaşmıştım. Bu sene itibariyle sekiz yüz ton altın alması bekleniyor. E, dolayısıyla altın e, bu talep nedeniyle e, güçlü görünümünü e, iki bin yirmi dörtte de sürdürecek görünüyor. Dolayısıyla kimler altın alınıyor sorusunun cevabı, içeride enflasyona karşı parasının değerini korumak için sade vatandaş elinde üç beş kuruşu varsa bunun altın alıyor. Diğer taraftan merkez bankaları kendi rezervlerini çeşitlendirmek açısından altın alıyor. Peki altın satan var mı? E, merkez bankalarından bir altın satanı duymuyoruz şu ana kadar. Ama vatandaştan özellikle e, konut almak için veya taşıt almak için, motorlu taşıt almak için e, eğer birikiminde bir miktar altın varsa bunları e, bir miktar getirip e, satıyorlar. Ama faizler yüksek, e, niye yani altın satıp da faize gitmiyor diye düşündüğümüzde e, zaten altın alan vatandaşların çoğunun mütedeyyin vatandaşlar olduğu için öyle çok fazla faiz tarafına yönelmesi söz konusu değil. Ama faize yönelmek istenilse bile şu anda yüzde kırk beş, yüzde kırk yedi bir faiz varken enflasyonun yüzde altmış beşlerin üzerinde, hatta Mayıs ayında yüzde yetmişlerle e, pik yapacak denildiği bir ortamda böyle bir tercihin olmadığını da ayrıca görüyoruz.
E, şimdi tabii yeni yılla ilgili e, altın tahminleri yapılıyor. Bazı e, yatırım bankalarından bu noktada tahminler geliyor. E, basında yer alan e, bu tahminlerde özellikle e, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlamasıyla beraber altının iki bin yirmi dolar desteğini e, gerilemelerde ancak test edebileceği ama e, yükselişlerde de iki bin yetmiş dolar seviyeleri ilk etapta görülebileceği şeklinde yorumlar var ki ben buna da katılıyorum tabii ki. Ee, diğer taraftan yine Amerikan Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dördün ilk yarısı itibariyle veya ilk yarısının sonunda bir faiz indirimine başlarsa ve bu faiz indiriminin e, bundan önceki e, F E D tutanaklarında da e, belirtildiği gibi e, yetmiş beş veya yüz puanlık bir faiz indirimi söz konusu olması halinde bu e, altına olumlu yansıyacak ve e, iki bin yüz elli dolar ons seviyeleri e, görülebilir diye e, yorumlar var. Ama ben iki bin iki yüz dolarlar görülebileceğini ve hatta sene sonuna doğru iki bin dört yüz dolarlar olabileceği düşüncesindeyim. Diğer taraftan uzun vadeli yorum yapan, yapılan veya analiz yapılan e, yine basında yer alan bir e, bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. E, yine bir analist e, özellikle geçmişteki e, altın seyrini dikkate alarak bundan sonraki e, dönemde neleri görebilir? altı senelik bir e, projeksiyonda e, bunları değerlendirmiş. on iki yıllık bir konsolidasyon olduğunu iki bin yirmi, iki bin beş yılında ve bu süreçten özellikle bin dokuz yüz doksan üç ile iki bin beş yıllar arasında altının dört yüz on beş ile dört yüz elli dolar aralığında kaldığını ve iki bin beşten sonra on iki yıllık bir yükseliş trendine girmesiyle beraber iki bin on iki bin on bir yılında özellikle bin dokuz yüz yirmi üç dolarla dört buçuk kat bir artış gösterdiğini, yani dört yüz on beş dört yüz elli dolardan bir anda e, bu kadar süreçte iki bin beşten iki bin on bir yılına kadar böyle bir süreçte ki orada iki bin sekiz e, uluslararası finansal kriz yaşandı biliyorsunuz. Onun tabii muhakkak bir etkisi e, oldu ve e, böylece de dört buçuk kat arttı, arttığı belirtiliyor. Yine iki bin on bir yılından işte iki bin yirmi üç yılına kadar da iki bin dolar, iki bin yüz dolar seviyelerinde e, hareket eden altının bu seviyelerden e, yine bir hareketlenmeyle iki bin yirmi dokuz iki bin otuz yılları arasında ilk etapta üç bin iki yüz elli dolar, eğer dört buçuk kat artarsa o zaman bu, bu durumda dört bin yedi yüz elli dolar onstan, e, iki bin yirmi dokuzda da e, bu seviyelerden iki bin yirmi dokuz iki bin otuz yıllarında e, dokuz bin dört yüz elli dolar olacağı şeklinde böyle altı yıllık bir projeksiyon yapmış durumda. Tabii altı yıl bir süreçte E, o zamana kadar piyasalarda, dünya ekonomisinde jeopolitik gerginlikleri de bunları ilave ediyor tabii ki. Neler olur, neler gider bunu bilmek oldukça zor. Bu çok uçuk bir e, e, tahmin belki ama e, geçmişi e, baz alarak geleceğe de böyle planladığın zaman bunu bulmuş. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum ama ilk etapta iki bin yirmi dört için altının e, muhtemelen e, iki bin yüz elli dolar ons veya e, burası geçilirse de iki bin iki yüz iki bin dört yüz dolar ons seviyeleri görülebileceği yine e, önemli tahminler arasında ve daha ziyade bu konuda bir e, hani e, tahmin yapanların daha çok olduğunu e, görüyoruz. Bunu niye göre yapıyorlar? Tabii e, tahmin bazı gerekçeleri olması lazım, mantıklı gerekçeleri olması lazım. Bir taraftan jeopolitik gerginlikler, daha önce de paylaşmıştım. Bir taraftan petrol fiyatları ile ilgili e, yaşanan sıkıntılar ve yaşanacak sıkıntılar. Ayrıca işte bu jeopolitik gerginliğin bir tarafta Rusya-Ukrayna savaşı, bir tarafta da hala e, Filistin-İsrail savaşı ve bunun bölgeye yayılıp yayılmayacağı. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz İran'da bir e, terör saldırıları yaşandı. Şimdi e, Avrupa'da bazı e, ülkelerde e, terörle ilgili e, tedirginlikler söz konusu. Bunlar jeopolitik gerginlik olarak tabii ki e, yansıyor. Ee, ve diğer taraftan da özellikle petrol fiyatlarında çok fazla bir gerileme söz konusu değil. Yükseliş beklentileri var. Kızıldeniz'de petrol sevkiyatının durma noktasına gelmesinden etkilenen e, bir fiyat hareketi de söz konusu. Bunun dünya enflasyonuna yansıması beklentisi de var. E, bir taraftan da merkez bankaları biraz önce belirttiğim gibi e, rezerv çeşitlendirme e, çerçevesinde altın aldıkları da görülüyor. Bunları üst üste koyduğumuz zaman altının bu sene iki bin iki yüz dolarla iki bin dört yüz dolar seviyelerine doğru hareket etmesi söz konusu. İçeride ise özellikle dolar T L'de aylık bazda bir e, fiyat artışını artık Merkez Bankası e, kontrollü bir şekilde müsaade ettiği için e, burada da e, aylık işte e, şu andaki faiz oranına göre yüzde üç nokta yedi oranında bir artış öngörülüyor. Böyle olunca da şimdilerde otuz lira olan e, dolar T L'nin e, bu ayın sonunda otuz bir lira olması ve böyle bakıldığında da beklenti itibariyle işte yüzde kırk iki buçuk, yüzde kırk beş bir enflasyon da beklenirse sene sonuna doğru, bazılarına göre de yüzde otuz altı seviyelerinde. Tabii bu özellikle yerel seçim sonrasında yapılacak sıkılaştırmaya, parasal ve e, mali sıkılaştırmayla mümkün olabileceğini de altını çizmek istiyorum. E, böyle olunca da dolar T L'de E, muhtemelen e, kırk iki buçuk T L veya kırk iki T L seviyeleri görülürken e, altının da yirmi dört ayar altının gram fiyatının da ilk etapta şu anda e, iki bin elli iki bin altmış T L seviyelerinde seyreden altının yakın bir zamanda iki bin yüz ve iki bin yüz elli T L seviyelerini görme olasılığı var. Sene sonu itibariyle beklentiler, e, ilk etapta yılın ikinci yarısında üç bin T L ve, e, sene sonuna doğru da üç bin iki yüz elli üç bin beş yüz T L seviyeleri görülebilir diye tahminler yapılıyor. Tabii ki özellikle yerel seçim sonrasında ekonomi yönetiminin ve özellikle Merkez Bankası'nın uygulayacağı para politikası ve mali politikayı da bunu içine koymak lazım. E, dövizde böyle bir yukarı yönlü seyir daha kontrollü bir şekilde devam eder. Yabancı yatırımcı içeri ekonomideki bu iyileşmeyi dikkate alarak, e, kaynak aktarma, e, portföy yatırımları da olsa kaynak aktarmaya devam ederse o zaman dövizdeki bu yükselişin daha sınırlı kalması ve altının da bu çerçevede her halükarda üç bin T L seviyelerinde ve biraz üstünde olma olasılığı da söz konusu olabilir. Dolayısıyla e, altını bir taraftan içerideki, e, vatandaş parasının değerini enflasyona karşı korumak için ve, e, diğer taraftan da gelişmiş, gelişmekte olan merkez bankaları rezerv çeşitlendirmek için altın aldıklarını, e, söyleyerek bu sorunun cevabını vermiş olayım. Perşembe günkü, e, video yorumunda tekrar birlikte olmak üzere hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.